Canlarım selam. Ben Emre Hocanız. Kanalıma hoş geldiniz. Bilgi sarmal çözümlerine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hemen sahnemizi açtık. Birinci sorumuz ekranda güzel insanlar. Şimdi aşağıda bir açılır kapanır köprü modellenmiştir. Köprünün karşılıklı iki parçası yatayla alfa derecelik eş açılar oluşturacak biçimde açılıyor. Şimdi açılan köprüde D C on iki metre, şurası on iki metreymiş. Kosekant alfa da bir bölü yirmi beşmiş. Şimdi canlarım ben buradan aşağı bir tane yardımcı doğrumu indirdim. Dikkat ederseniz kosekant alfa neydi? bir bölü sinüstü. Peki bir bölü sinüs eşittir yüz yirmi beş bölü yüz. Yani burası şöyle yazarsak yüz yirmi beş bölü yüz, yirmi beşe bölersek beş bölü dört. O zaman buradan sinüs alfa ne gelir? Tabii ki dört bölü beş gelir. Peki canlarım sinüs alfası, o zaman bunun karşısı dört K. Burası beş K, burası da üç K geldi mi? Geldi. Peki güzel insanlar, burayı uzattığım zaman burası on iki geldi mi? Geldi. Burası da yine üç K geldi mi? Geldi. Dikkat ederseniz arkadaşlar bu köprünün uzunluğu buradan on K gelir. Peki açılmadan önceki hali üç K, üç K, burası altı K geldi. Bir de on ikim var. Buradan çıkan sonuç dört K eşittir on iki ise K buradan kaç gelir? üç. A B arası uzaklığı istemiş. A B arası uzaklık altı K artı on ikiden on sekiz artı on ikiden cevap otuz gelir. Doğru cevap C şıkkıdır. Geçtik bir sonraki sorumuza. Aşağıdaki dik koordinat düzleminde birim çember ve birim çembere B noktasına teğet olan A B doğru parçası verilmiş. Boyalı bölgelerin alanları birbirine eşit. Tanjant x kaçtır? Şimdi canlarım baktığımız zaman ben buradaki alana, şuradaki alana hemen siyahla yazayım. A dersem şuradaki alanda A'ymış ve şuradaki alanda B'ymiş. O zaman A artı B birim çember olduğu için dikkat edin, yarıçapı bir birim olan çeyrek çemberin alanıdır. Yani pi çarpı r kare bölü dörttür. O zaman A artı B dediğin ifade pi bölü dörde eşit. Peki güzel insanlar, baktığımız zaman şurası bir birim mi? Bir birim. Dıştan teğet olduğu için bu uzunluk tanjant x mi? Evet. Bu üçgenin alanı tanjant x çarpı bir bölü iki, o da a artı b'ye eşittir. Tanjant x bölü iki eşittir pi bölü dört ise tan x buradan ne gelir? Pi bölü iki çıkar güzel insanlar. Geçtik bir sonraki sorumuza. Şekilde birim kareli parkurun A B C noktalarında bulunan sırasıyla saatte iki birim, şurası iki, bir birim ve üç birim hızlara sahip üç araç aynı anda bulundukları noktadan oklarla gösterilen doğrultuda yola çıkıyorlar. iki saat sonra şimdi bu ne kadar yol gelecek? dört gelecek. A burada olacak.
Bu iki saat sonra burada olacak. Bu ise iki, dört, altı buraya gelecek. Peki D, E, F noktalar oluyor. Yani iki saat sonra bulundukları noktalar sırasıyla D, E, F. Şimdi canlarım ben şöyle keşke D, E, F yazsaydım. Burayı bir sileyim. Şöyle yapalım. Güzel olsun. Burası D noktası. Burası E noktası. Burası da F noktası. Bizden istenen tanjant E, D, F'yi istiyor. Yani şöyle yapalım. Şurayı da birleştirelim ve şuradaki tanjantı istiyor. İsterseniz kosinüs teoreminden yaparsınız, isterseniz toplam farktan yaparsınız. Ben şimdi şuraya x diyeceğim, şuraya y diyeceğim, şuraya da z diyeceğim. Dün size bir özellik göstermiştim. Tanjant x artı tanjant y artı tanjant z. Yani kısa bilgi olarak çok güzel bir özellik bu. Tanjant x, tanjant y ve tanjant z. Çok güzel toplam fark uygulama sorusudur. X, Y, Z birbirini yüz seksene tamamlıyorsa. Peki tanjant x buradan ne geldi? bir bölü iki. Tanjant y'yi soruyor. Ben buna k diyeyim. Tanjant z de yine bir geldi. Burası bir bölü iki çarpı k çarpı bir geldi. Burası k artı üç bölü iki eşittir k bölü iki. O zaman karşıya atarsam üç bölü iki eşittir eksi k bölü iki. K buradan kaç gelir? Eksi üç. Doğru cevap C şıkkı olur. Farklı bir çözüm gördük. Evet, yine çok hoş, pratik bir bilgi bu. Birbirini yüz seksene tamamlayanlarda böyle bir ilişki var. Geçtik dördüncü sorumuza. Şekildeki A B C D dikdörtgenin içine yedi adet kare, şekil, e, kare yerleştirilmiş. yedi tane. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş, iki tane de burada. Şimdi beşe iki olduğu için ben buna iki desem, buna iki desem, buna iki desem, buna iki desem, buna iki desem. Yani şurası on oldu. O zaman burası beşe beş geldi. E ve F noktaları içinde bulundukları karesel bölgenin merkezleri. Yani ben şurayı birleştirirsem, E ile F'yi birleştirirsem şuradaki mesafen kaç birim? beş birim. Niye? Merkez olduğu için. Peki güzel insanlar, tanjant E, B, F'yi istiyor. Yine şöyle bir hamle yapacağım. Ben buradan aşağıya doğru uzatacağım. Dikkat ederseniz bakın şurası canlarım ne gelecek? Tabii ki beş buranın tamamı olduğu için buraya iki buçuk kalacak. Buraya iki buçuk kalacak. Peki yine aynı şekilde burası da iki buçuk olacak. Yani niye? Şurası kırk beş derece olduğu için. Peki şuraya x dersem, şuraya y dersem tanjant x artı y neye eşit? Dikkat ederseniz yedi buçuk bölü iki buçuk yani üçe eşit. Burası tanjant x artı tanjant y bölü çizgimi çizdim. Burası bir eksi tanjant x çarpı tanjant y'dir. Eşittir üç. Peki tanjant x'i bilmiyorum. Bana soruyor zaten. M dedim. Artı tanjant y bir bölü bir eksi m eşittir üç.
üç eksi üç m eşittir m artı bir ise iki eşittir dört m. M buradan ne gelir? bir bölü iki. Tanjant buradan bir bölü iki geldi. Geçtim bir sonraki soruma. Evet canlarım, geçtik beşinci sorumuza.
Aşağıdaki şekil
Aşağıdaki şekilde A B C'de bir dikdörtgen, A E F G ise bir kare. Şimdi tanjant alfayı sormuş. Peki güzel insanlar, biz ne yapacağız? Şunu yapacağız. Bir bakın bakalım. Şimdi ben buraya A E'ye iki desem, şurası iki olsa, E B üç olsa burası üç geldi. Peki G F, G F zaten iki. O zaman B C kaç geldi? altı geldi. Şurası altı, şurası altı, şurası beş. Peki canlarım şuraya ben x desem, şuraya da gelsek y desek. X ile y'nin toplamı tanjant x artı y şurada karede köşegen olduğu için bire eşit. Peki tan x artı tan y bölü bir eksi tanjant x çarpı tanjant y neye eşit? bire eşit. Peki güzel insanlar, tanjant x'in cevabı belli. Nereden belli? Şuradan belli. beş bölü altı. Buraya beş bölü altı yazdım. Tanjant y neye eşit? Tabii ki k'ya eşit. Burası bir eksi beş bölü altı çarpı k eşittir bir gelir. beş bölü altı artı k eşittir bir eksi beş bölü altı k geldi. Karşıya atarsam burası on bir k bölü altı geldi. Burası ise bir bölü altı oldu. K buradan bir bölü on bir, yani doğru cevap A şıkkı gelir. Geçtim bir sonraki soruma. Evet canlarım, geçtik altıncı sorumuza.
bir sonraki
Dik koordinat düzleminde eş dikdörtgen biçimindeki cisimler aşağıdaki gibi konumlandırılmış ve tanjant alfa da eksi iki bölü üç olduğuna göre kotanjant teta. Peki ben şöyle bir yolu izleyeceğim. Şuraya bir diyeceğim, şuraya bir diyeceğim. Burası iki ise mecburen burası üç gelecek. Yine aynı mantıkla şuraya iki diyeceğiz. Şurası üç olacak ki tanjant alfa aynı zamanda şurada da var. Peki burası bir geldi. Bu dikdörtgenin uzun kenarı üç oldu. Burası da üç oldu. Şurası da kaç geldi? bir geldi. Peki şurası yine uzun kenar üç geldi. Kotanjant teta üç bölü birden üç gelir. Kotanjant teta şurada komşun üç, karşın bir, üç bölü birden üç çıktı. Geçtik yedinci sorumuza. Evet arkadaşlar, yedinci sorumuza geçtik.
aşağıda kenar
Aşağıda kenar uzunlukları x santim, üç x santim olan dikdörtgen şeklindeki bir karton ile bir kenar uzunluğu y santim olan bir kare şekildeki gibi verilmiş. Bu karton ve kağıt üst üste yerleştirildiğinde ikişer köşeleri aşağıdaki gibi çakışmaktaymış. Şekildeki karenin kenarı ile dikdörtgenin kenarı arasındaki açı alfa olduğuna göre tanjant alfa nedir? Çok tatlı bir soru. Burada bir yardımcı doğruyu çizeceğiz. O yardımcı doğrumuz tabii ki köşegen.
Dikkat edin, burası alfa olsun. Şurası beta olsun. Şimdi alfa ile beta ne? Canlarım tabii ki köşegen olduğu için toplamları kırk beş geldi mi? Evet geldi. Peki yine aynı mantıkla sen burada sanki bunu normalde şöyle çizerseniz, bak şöyle çizerseniz siz burayı sanki alfa kadar indirmiş gibisinizdir. Bak alfa kadar. Niye? Bu ne kadar bu tarafa dönerse bu da bu tarafa o kadar döner. Peki şuradaki ifadede şu açıda kırk beş derece mi? Evet. Peki güzel insanlar dikkat edin. Şu uzun kenarınız üç x. Kısa kenarınız x. O zaman tanjant buradan kırk beş artı alfa neye eşit olacak? Bakın karşı komşu yani üçe eşit olacak. Burası bir artı tanjant alfadır. Bunu biliyorsunuz, pratik bir şey. bir eksi tanjant alfa. Ezbere bilin. Eşittir üç. Buradan bir artı tanjant alfa eşittir üç eksi üç tane tanjant alfa. dört tane tanjant alfa eşittir iki ise tan alfa buradan kaç gelir? bir bölü iki. Doğru cevabım A şıkkı gelir. Geçtim sekizinci sorumuza. Aşağıdaki şekilde A B C bir ikizkenar üçgenmiş. A B C üçgeninde A D E üçgeni D doğrusu boyunca katlandığında A noktasının yeri görüntüsü A üssü oluyormuş. Peki canlarım, bu katlamalarda biz ne yapıyoruz? Şurası bizim her zaman açıortayımızdır. Burası bizim her zaman açıortayımızdır. Peki bu katlandığında buraya gelmiş. Bu katlandığında da buraya gelmiş. Peki dikkat edelim. İki tane sinüs x ve böyle ifadeler var. Peki şurada eşitliğimiz var mı? Var. Ben buradaki açıya ne diyeceğim? A açısı dedim. Buradaki açı o zaman otomatikmen geldi A oldu. Buradaki açımız geldi A oldu. Dikkat edin bak. iki için toplamı bir dış. Şöyle yapacağım bak, göstereyim size. Şunla şunun toplamı şunla şunun toplamına eşit. O zaman A artı X eşittir A artı Y ise X buradan Y'ye nedir? Eşittir. O zaman X Y'ye eşitse burası üç tane sinüs X olur. Aşağısı ise direkt sinüs X gelir. Cevap da üç gelir. Çok tatlı bir soruymuş. Bayıldım. Geçtik dokuzuncu sorumuza. Aşağıdaki sıcak hava balonu A noktasından bırakıldığında zemine dik bir açıyla ve doğrusal olarak yükselmeye başlıyor. Burası on beş, burası kırk beş. Şimdi bu balonun saat on dörtte bulunduğu noktanın G gözlem noktası ile yaptığı açı kırk beş iken on dört sıfır ikide altmış derece. Balonun saat on dört sıfır sıfırda yerden yüksekliği iki yüz kırk metre. Şurası iki yüz kırk metreymiş. Peki on dört sıfır ikide yerden yüksekliği kaç metredir? O zaman burası da yine iki yüz kırk metre mi? Evet. Niye? Baktığımız zaman şurası kırk beş olduğu için. Peki canlarım şurası kaç? otuz. otuzun karşısında iki yüz kırk varsa doksanın karşısında dört yüz seksen vardır. altmışın karşısında iki yüz kırk kök üç vardır. Burada iki yüz kırk olduğu için benim ne kadar yükseldiğimi soruyor. iki yüz kırk kök üç Toplam yerden yüksekliği odur. O zaman doğru cevap D şıkkı geldi. Peki burada hiç trigonometriye girmedim. Bir yanlışlık yapmadık herhalde. Burası iki yüz kırk. O zaman burası iki yüz kırk kök üç. O zaman yerden yüksekliği de iki yüz kırk kök üç. Evet. Cevabımız bu. Geçtik bir sonraki sorumuza. Evet canlarım, geçtik onuncu ve son sorumuza. Aşağıda uçlarında boşluk bulunmayan on birim uzunluğundaki bir cetvelin iki farklı konumu modellenmiş. Birinci konumda cetvelin bir ucu duvardan sekiz birim uzaklıktaki C noktasında, diğer ucu duvar üzerindeki B noktasındadır. Yani şurası sekiz birimmiş. Geldim buraya sekiz yazdım. Tamam, cetvelin tamamı on birimse şuraya ne kalacak? altı kalacak. İkinci konumda cetvelin bir ucu B noktasından iki birim yukarıda. Şurası ikiymiş. O zaman burası bu sefer sekiz oldu. Burası bu sefer altı oldu. Tamam. Diğer ucu E noktasında, diğeri de D'deymiş. Kotanjant alfa nedir? Peki canlarım, bura altı, bura altı. Peki burası iki, burası iki. Peki şuradaki uzun açıma x desem. X kimi görüyor? altıyı görüyor. O zaman şurası da ne olacak? X gelecek mi? Evet. Şurası ne olacak? doksan eksi x olacak. Peki şurası ne olacak? O zaman doksan eksi iki x gelecek. Peki alfa ne gelecek? Alfa ise doksan artı iki x gelecek. Nereden yaptık? Toplamları yüz seksen olduğu için. Peki canlarım ne istiyor? Kotanjant. Kotanjant doksan artı iki x istiyor. İsim değişecek. Ne gelecek? Burası tanjant iki x olacak. İkinci bölgede eksi tanjant iki x'e bakacağız. Eksi burası iki tane tanjant x bölü bir eksi tanjant kare x'tir. Peki tanjant x ne? altı bölü sekiz eksi iki çarpı altı bölü sekiz yani üç bölü dört. bir eksi üç bölü dördün karesi dokuz bölü on altı. Eksi burası ne gelecek? altı bölü dört gelecek. Burası on altı. dokuz çıkartırsan yedi bölü on altı gelecek. Eksiyi yine yazdım. altı bölü dört, on altı bölü yedi. Şununla şu gitti. Cevap da eksi yirmi dört bölü yedi geldi. Doğru cevabım A şıkkı oldu. Ve testimiz burada ne yaptı güzel insanlar? Bitti. Bir sonraki testte görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Seviliyorsunuz.